Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google Maps kameralarına yakalanan korkunç görüntülere bakacağız. Bu seriyi cidden çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden bir sürü yeni videosunu çekiyorum. Aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kanalımızda her gün yeni videolar var. O yüzden videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hızlıca video açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google Maps kameralarına yakalanan ilginç görüntülerimiz başladı. Şu an gördüğünüz gibi yine bir yere gidiyoruz bakın. Yaklaştık şu anda, kesin var ya yine bir şey çıkacak bence. Bak böyle bir eve geldik. Aa! Orada oturan zombiler var. Görüyor musunuz? Orada bir sürü oturmuş zombiler var. Bak orada da biri var. Evet, yine ilginç görüntülerle karşınızdayım arkadaşlar bugün. Bakalım denizin ortasında ne olmuş? Bak böyle bir ada var. Adanın yanına gittik şimdi. Aa, denizin altına girdik. Bakın kesin yine burada ilginç bir görüntü göreceğiz gibime geliyor. Yine ilginç bir görüntü göreceğiz. Orada bir adam mı var? Orada bir... <gasps> Lan Oha! Balık kameraya yakalanmış böyle. Köpek balığı mı bilmiyorum. Evet. Bakalım bu ne arkadaşlar? Yaklaşıyoruz. Şöyle yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Google Maps kameralarına yaklaşıyoruz. Bakalım. Orada bir kırmızı noktaya var. O kırmızı noktaya gitmemiz lazım. Bakalım. Bu sefer yine ne yakaladık? Çok merak ediyorum. Bak. O nereye doğru gidiyoruz? Abi evin içine gireceğiz herhalde. Bir evin içine gireceğiz. Yok, sokaktayız. Aa, orada bir adam var. Oh, evet arkadaşlar şu anda yaklaştık bakın. Orada bir arabanın içinde biri var, görüyor musunuz? Lan! Arabanın içinden biri kafasını çıkartmış, görüyor musunuz? Bir de şöyle yapmış, kafasını çıkartmış. Acaba bu kim? Bilmiyorum ama yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi yine farklı bir yere gidiyoruz bu sefer. Bakalım bu sefer ne yakalayacağız? Bu sefer avımızda ne var? Bakalım bu sefer ne yakalayacağız arkadaşlar? Görüntü gitti lan bir anda. Bir anda görüntü gitti arkadaşlar. Evet, bu sefer bayağı karlı bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz. Biraz yaklaşıyorum. Aa, burada bir iz var, görüyor musunuz? İze bakın arkadaşlar. Orada biri böyle bir iz yapmış, görüyor musunuz? Bir işaret bırakmış biri bence. Bence biri bir işaret bırakmış gibime geliyor. Bayağı bu arada büyük bir işaret arkadaşlar. Şöyle biraz etrafında dolaş. Oğlum çok korktum ya. Of. Bakalım bu sefer ne yakaladık arkadaşlar. Bir anda kameraya böyle bir örümcek geldi. Evet, şöyle biraz daha yaklaşalım. Bakalım bu sefer ne yakalayacağız. Bak böyle bir sokağa geldik. Burası bir sokak gördüğünüz gibi. Aa, Batman! Lan Batman, senin burada ne işin var? Sokağın ortasında Batman'i yakalamışlar arkadaşlar. Adam herhalde Batman kostümü giymiş. Evet. Bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Dünyanın öbür tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Haritayı çeviriyoruz şöyle. Çok değişik bir yere gidiyoruz. Acaba bu sefer Aa, orada bir yer var bak. Arkadaşlar kara delik mi ne bu? Dağ gibi bir yere geldik. Biraz yaklaşalım şöyle. Aa, kalp işareti var. Görüyor musunuz? Kalp işareti. Bildiğiniz kalp işareti var arkadaşlar. Orada bir kalp işareti var. Dünyanın üstünde bir kalp işareti var şöyle. Evet, bu sefer çöle gidiyoruz herhalde. Çok değişik bir yere gidiyoruz. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Çöle geldik, evet. Biraz daha yaklaşalım şöyle arkadaşlar. Aa, orada bir işaret var, görüyor musunuz? Birinin resmini çizmişler arkadaşlar. Oha! Bak bak, birinin resmini çizmişler. Şu an ilk defa görüyorum ben. Bakalım bu seferki görüntümüz nasıl olacak? Bu sefer görüntümüzde ne yakalayacağız? Onu çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar en ilginci biraz önceki izlemiş olduğumuz görüntüydü. Şimdi biraz daha yaklaşıyoruz şöyle, bakalım bakalım, biraz daha yaklaşalım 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 yaklaşalım. Bak şu an gözüme henüz bir şey takılmadı. Siz gözünüze bir şeyler takıldıysa yoruma hemen yazın arkadaşlar. Biraz daha şöyle yaklaşalım. Bak şu an bir yola geldik gördüğünüz gibi. Burası bir yol. Araba, ev falan var. Ben henüz daha ilginç bir şey göremedim. Oh! Oh, o neydi? Oha, o neydi? Arkadaşlar o neydi ya? Bir yaratık kameraya saldırdı bir anda. Oğlum ne oluyor lan? Bu videoda altıma sıçtım resmen. Harbiden altıma sıçmalık bir video. Oha! Bak bir adam kameraya bakıyor, görüyor musunuz? Adam kameraya bakıyor biri. Evet, burası da bir yol arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne yakalayacağız? Çok merak ettim. Bak yaklaşıyoruz şimdi biraz. Farklı yerlere gideceğiz. Şöyle biraz dönelim dönelim dönelim. Abi adam var. Oha! Bak bebek arabasının içinde biri var. Bebek arabasının içinde biri var, görüyor musunuz? Ne lan bu böyle, köpek mi var orada, ne var? Aslan köpek varmış ya. Köpek arkadaşlar, bu bebek arabasının içine köpek koymuşlar. Niye öyle bir şey yapmışlar ben de bilmiyorum. Evet. Bu sefer farklı bir yere gidiyoruz. Yine bir çöle mi gidiyoruz? Çöl. Aa! Arkadaşlar çölün ortasında gördüğünüz gibi böyle bir kalp yapmışlar. Bildiğiniz kalp. Bildiğiniz bir kalp yapmışlar. Evet, çölün ortasına. Ya bu adamlar ne kadar romantik ya. Çölün ortasına bir kalp yapmışlar. Evet. Los Angeles'a gidiyoruz bu sefer de. Amerika'ya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım Amerika'da ne yakalayacağız. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Az kaldı, az kaldı. Hadi biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hollywood'a mı gittik lan biz? Hollywood'a geldik resmen. Aa, orada beyaz... Aa, Hollywood. Harbiden Hollywood'a geldik arkadaşlar. Burada aşırı derecede zenginler yaşıyor bu arada.
Arkadaşlar havaya bakın. Biri var. Bakın şurada birinin gölgesi var. Biraz daha yaklaşalım. Birinin gölgesi vardı dahil orada. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Nereye geldik bilmiyorum şu anda. Biraz daha yaklaşalım. Çok değişik bir yere geldik ya. Bayağı değişik bir yere geldik. Evet, hadi yaklaşalım. Lan bu ne? Arkadaşlar. Rusya'ya gelmişiz. Putin'in yanına gelmişiz resmen. Evet, şu an farklı bir yere gidiyoruz. Bakalım burada ne görüntü o karşılayacak. İnşallah korkunç bir görüntü değildir. İnşallah korkunç bir görüntü değildir arkadaşlar. Bir limana mı geldik? Nereye geldik? Bir eve geldik yine ya. Ağaca yaklaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Ulan bu ne? Bu bir anime karakteri. Bu bir anime karakteri arkadaşlar. Anime karakterinin yanına gelmişiz lan. Evet, hayalet bulduğuma inanamayacaksınız yazmışlar yukarıya. Bakalım cidden bir hayalet. Bir dakika, hayalet mi var? Biraz daha yaklaşalım arkadaşlar. Belki bu köprünün altında olabilir. Hayalet varmış lan. Nerede bu hayalet? Aa, orada biri var. Birinin yüzü var. Görüyor musunuz? Orada birinin yüzü vardı. Vallahi ben gördüm arkadaşlar. Orada birinin yüzü vardı. Evet. Oha, buluta bakın arkadaşlar. Bulut bile kalp yapmış. Bulut bile. Evet. Titanic varmış. Bakalım cidden Titanic var mıymış? Şu batan bir gemi var ya arkadaşlar, Titanic. Bakalım Titanic. Aa, harbiden Titanic lan bu. Titanic bu. Arkadaşlar o Titanic'ti bu arada. Batan bir gemi var ya Titanic. Onu gördük yani. Evet, bakalım bu sefer ne yakalayacağız? Şöyle biraz gidelim, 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 gidelim. Farklı yerlere gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Harita bizi çok farklı yerlere gönderiyor. Gidiyorum. Hadi bakalım. Oraya ne olmuş ya? Arkadaşlar. Yine korkunç bir şey gelecek gibime geliyor bak. Yine korkunç bir şey gelecek gibime geliyor. Oo, bu ne? Lan bu Thomas Exe. Bu Thomas Exe arkadaşlar. Nasıl bir yaratık lan bu böyle? <gasps> Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Yine en sonunda bize örümcek saldırdı gördüğünüz gibi. Bugün Google Maps kameralarına yakalanan ilginç görüntülere baktık. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.